Hiç düşündünüz mü? Elbette kadınlara tecavüz edildiğinde de ayağa kalkmalıyız ama neden çocuklar için de aynı derecede tepki vermeyiz? Oysa daha da hızlı ayağa kalkmamız gerekmez mi? Çünkü çocuklar hem savunmasızlar, hem haklarını aramaktan acizler, hem de güçsüzler ve korumasızlar. Biliyor musunuz, dünyanın en alçak ve ahlaksız fiilinde dünya üçüncüsüyüz. Çocuk pornografisinde ise Avrupa birincisi. Birkaç yıl önce Türkiye'de yaşanan tecavüzler dünya gündemine bile girmiş, Türkiye'deki çocuk tecavüzlerini durdurun diyen bir kampanya bile açılmıştı. Buna rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu işlerle ilgili henüz bir araştırma komisyonu dahi kurulmuş değil. Ama farkında mısınız? İki yıldır gündeme gelmez oldu çocuk taciz ve tecavüzleri. Bıçak keser gibi bitmiş olabilir mi? Olamaz, çünkü son birkaç haftada bile üç çocuk tecavüzü daha yaşandı bu ülkede ama ne yazık ki gazetelerin ancak iç sayfalarında yer bulabildiler. Demek ki kanıksar olduk böyle haberleri. Alıştık yani. Ondan sonra da çocuklarımıza ahlak dersi vermeye kalkarız. Hadi canım biz de tam bir samimiyetsizlik, riyakarlık, hatta sahtekarlık ve ikiyüzlülük. Tekrar görüşmek üzere.
Çocuklarımızın hatırına beni izlemeye devam edin. Ve abone de olun ki her videomun bildirimi size de gelsin.